Kahramanlar ölür mü? Yaman yaşıyor mu? Her şey bir oyundan mı ibaret? Yoksa Yaman gerçekten veda mı etti Yabani'ye? Yabani'den başrol ayrıldı mı? İşte bu videoda sizlere son noktayı koyacağım. Hem tahminimi hem de analizimi hem de gelen bilgileri sizlere açıklayacağım. Bence videomu dikkatli bir şekilde izlemeye özen gösterin. Öncelikle Yaman yaşayacak mı? Net bir şekilde cevap verelim sizlere. Merak etmeyin, Yaman ölmeyecek. Yaman Yabani'ye devam ediyor. Yaman yaşayacak. Peki olaylar nasıl gelişecek? Öncelikle sizlere bir tahminimi söyleyeyim. Leyla'nın Yaman'a vurması tamamen bir oyun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani Leyla'nın sıktığı silah kuru sıkı olduğunu düşünüyorum. Ve mezara koyması da tamamen zaten bir oyun. Gömmesi de tamamen bir oyun. Yaman'ı oradan aldı arkadaşlar, götürdü zaten. Yaman yaşıyor. Böyle benim tahminim. Ve aldığım gelen bilgiye göre de zaten Yaman yaşayacak arkadaşlar. Her şey tamamen bir oyundan itibaren olduğu ortaya çıkacak. Yani Yaman mezardan çıkıp sonra hastaneye götürülüp böyle bir şeyin olması zaten imkansız arkadaşlar. Sizler de Yaman'ın yaşamasına sevindiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde sayımızı, sesimizi belli etmiş oluruz arkadaşlar. Bu arada Yabani'nin reytingleri çok iyi. Zaten bu senaryoyla daha da devam eder. İkinci sezon kararı alındı arkadaşlar. Bu mutlu haberi de sizlere verelim. Haziran ayının ilk haftasında sezon finali yapacak. İkinci sezonda da kaldığı yerden devam edecek arkadaşlar. Sizler de olacaklardan önceden doğru bir şekilde haberdar olmak isterseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone değilsiniz gördüğüm kadarıyla, bence olmalısınız. Kesinlikle pişman olmazsınız. Önceden bilgi sahibi olmuş olursunuz. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın yabani severler. Sağlıcakla kalın.